Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her katında ayrı lezzet olan nefis bir sütlü tatlı tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Tarife ilk olarak bal kabaklarımı haşlayarak başlıyorum. Püre haline getireceğim. Siz eğer bal kabaklı yapmak istemiyorsanız havuçlu da yapabilirsiniz. Ama ben burada 2 büyük dilim bal kabağını 4 yemek kaşığı kadar toz şeker ve üzerine 1 su bardağına yakın su ekleyerek orta ateşte kaynatarak kabaklar yumuşayana kadar pişiriyorum. Suyunu hafif çektikten sonra ocağın altını kapatıyorum ve kabaklarımı önce bir ezici yardımıyla daha sonra da blenderdan geçirerek tamamen püre haline getiriyorum. Kabakları pişirirken çok fazla kurutmayın. Hafif böyle akışkan bir kıvamda olması lazım. Baktınız suyu tamamen çekildi, kuru oldu. Biraz sıcak suyla kaynatabilirsiniz, kıvamını açabilirsiniz. Kabak püresi soğurken bizler muhallebisini hazırlayalım. İrmikli bir muhallebi hazırlayacağız. 1 su bardağı toz şeker ve 12 yemek kaşığı irmiği tencerenin içerisine alalım. 1 litre süt ekledim. Bu üç malzemeyi sürekli karıştırarak ocağın başından ayrılmadan pişirelim. Dibi tutmasın, o yüzden sürekli karıştıralım diyorum. Göz göz olduktan sonra ocaktan alacağız. Kaynadıktan sonra da içerisine bir paket vanilya ilave edeceğim. İrmik tatlımızın kıvamını da görebilirsiniz. Hiç soğutmadan bu hazırlamış olduğum irmik tatlısını iki eşit olarak ayıracağım. Farklı bir kaba alacağım. Bir kısmını kakaolu, bir kısmını da sade olarak hazırlayacağım için göz kararı olacak şekilde sade olan kısmı kenara alıyorum. Tencerede kalan kısmı da kakao ekleyeceğim. Böylece bir muhallebinin içerisinden iki farklı renkte ve lezzete sahip irmik tatlısı elde etmiş olacağız. Muhallebiyi hazırlaması sadece 10 dakika. Tatlıyı yapıp yemesi toplamda 1 saati buluyor. Hem çok pratik hem de çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı oluyor. 2 yemek kaşığı da kakaoyu sade kalan tencerenin içerisindeki irmikli tatlının içerisine aldıktan sonra karıştırıyorum ve kakaonun iyice içerisine karışmasını sağlıyorum. Bu işlemleri yaparken muhallebiyi soğutmadan direkt ocaktan aldığım gibi yapıyorum. Beklerse muhallebi de katılaşacaktır. İyice karıştırdıktan sonra kalıbımın içerisine dökeceğim bu iki malzemeyi. Bu aşamada kıvamı biraz koyu gelirse 2-3 yemek kaşığı kadar sütle kakaolu irmik tatlısını biraz açabilirsiniz.
Kolay servis edebilmek için ben kelepçeli ayarlanabilir kare olacak şekilde bir kalıp ayarladım. En küçük kısma getirdim. Sizlerin böyle bir kalıbı yoksa borcamın kare borcam, yuvarlak borcam olabilir. Bunları bir sudan geçirdikten sonra önce kakaolu karışımı görmüş olduğunuz gibi, sonrasında sade karışımı birbirine karışmayacak şekilde çok bastırmadan kalıbın içerisine alabilirsiniz. Farklı kalıplarla deneyebilirsiniz. Yuvarlak pasta kalıpları da olabilir. Evinizdeki, elinizde olan pasta malzemeleriyle, fırın kaplarıyla da değerlendirebilirsiniz. Elinizdeki harca göre kalıbını belirleyebilirsiniz. Şöyle güzelce sade olan kısmı da yaydırdıktan sonra kabak püresini ekliyorum. Bu arada bal kabağı sevmiyorsanız üzerine havuç püresi de yapabilirsiniz. 5 tane havucu biraz şeker ekleyerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Alternatifler olabilir. Portakal suyuyla da deneyebilirsiniz üzerindeki kısmı. Hatta böyle kalmış bal kabağınız varsa değerlendirmek için çok güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bal kabağını da güzelce eşit miktarlarda yaydıktan sonra tatlımızı dinlenmesi için buzdolabına alacağız. İrmikli bir tatlı olduğu için çok çabuk soğuyacaktır ve kolay dilimlenecektir. O yüzden çok uzun saatler buzdolabında bekletmenize gerek yok. Ama tabii ki soğuk yenmesi daha güzel olduğu için ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel, lezzetli olacaktır. Ayrıca ben irmik tatlısını kare kare dilimlemek istediğim için daha keskin, daha güzel dilimler elde edebilmek için güzelce dinlendirmek istiyorum. Yaklaşık 1,5 saat sonunda kalıbın kenarlarını şöyle bıçakla daha keskin ve güzel kesebilmek için dağılmasın diye geçtim, kestim diyebilirim. Daha sonra da her defasında bıçağı silerek yapmış olduğum tatlıyı dilimliyorum. Bu aşamada dilediğiniz büyüklüklerde porsiyonlayabilirsiniz. Ben daha çok lokum gibi ve böyle birer porsiyonluk ufak ufak olacak şekilde minik kareler kestim. Dikdörtgen dilimler yapabilirsiniz ya da benim gibi servis edebilirsiniz ya da daha büyük kare dilimler elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bıçağı her seferinde silerseniz her katının rengi daha güzel ve daha nizami olacaktır. Açık konuşmak gerekirse irmik tatlıları benim için her zaman böyle arka planda olan tatlılardır ama buna bayıldık diyebilirim. Hem çikolatalı hem sade hem de üzerindeki bal kabağıyla çok ayrı bir lezzet oldu. Umarım sizler de denedikten sonra benim gibi düşünürsünüz ve bu tarifi seversiniz.
Şöyle dilimlerini de gösterip üzerine biraz fıstıkla süsleyerek servis edeceğim. Üzerine ceviz de yakışır bu arada. Sevdiğiniz malzemelerle servis edebilirsiniz. Hindistan cevizini de olabilir. Üzerini komple Hindistan ceviziyle de kaplayabilirsiniz. O zaman da çok farklı şık bir görüntü olacaktır. Süsleme kısmı artık size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde servis edebilirsiniz. Ve dediğim gibi dinlendikçe lezzeti artacak olan tatlılardan bir tanesi. Genelde sütlü tatlıları soğuk yemesini daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle dilimler halinde servis tabağıma alacağım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz aşağıda beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızla bana destek olursanız ayrıca çok sevinirim. Aynı zamanda denemiş olduğunuz tarifleri Instagram kayınvalidem ve ben hesabından bana yollarsanız oradan tarifleri, denenmiş olan tariflerimi görüyorum, takip ediyorum. Tatlımızın son hali, sunum hali de bu şekilde. Her katında ayrı bir lezzete sahip olan, böyle az masraflı, herkesin evinde kolaylıkla ulaşabileceği malzemelerle hazırlanmış olan bal kabaklı irmik tatlımı umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için ve kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden ötürü şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Tatlının kıvamını gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki abone ol butonundan YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Nefis tariflerden anında haberdar olabilmek için mutlaka zili açın, bildirimleri açın. Şöyle kıvamını da göstermiş olayım. Yumuşacık, böyle ağızda eriyip giden nefis bir irmik tatlısı. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diliyorum. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni videolarda ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.